Evet, meteoroloji gününde meteoroloji çalışanlarımızı gerçekten o gizli, saklı kalan kahramanları kutluyoruz. Çünkü onlar bize öyle veriler vermektedirler ki ona göre çalışmalarımızı düzenlemekteyiz, ona göre yola çıkmaktayız, ona göre üstü başımızı ayarlayıp ona göre sokağa çıkarken ne giyeceğimize bakmaktayız. Hatta henüz yağmur yağmadan, kar yağmadan, günlük güneşlik bir havada öyle bir bilgiler veriyorlar ki ya gerçek mi bunlar, yarın olacak mı bu diye şaşırırken bir bakıyoruz ki yine yanılmadı bu arkadaşlarımız. O sebepten dolayı meteorolojinin bize verdiği verilere kulak asalım. Yani sokağa çıkarken o geçiş havalarının olduğu bu günlerde üstümüzü o üşütmeye karşı, terleyip de rüzgarda kalmaya karşı. Çünkü bunlar nedir? Rüzgar, soğuk, rutubet bizim vücudumuzda romatizmaya kapı açan ve eklemlerimizin tutulmasına neden olan önemli faktörlerdir. Onun için meteoroloji hastalıklara karşı koruyucu hekimlik çerçevesinde o kadar değerli bir alandır ki ve buradaki çalışan arkadaşlarımız bizim aslında koruyucu hekimlik alanındaki en önemli dost yol arkadaşlarımızdır. Onları tekrar gününü kutluyorum.